Kayseri'nin Sarıoğlan ilçesinde gece saat 3 ile 3.14 arasında 1.9, 1.3, 2.1, 1.2, 1.8 ve 4.6 şiddetinde 6 sarsıntı meydana geldi. En büyüğü 4.6 olan deprem paniğe yol açtı. Deprem Kayseri şehir merkezinde ve Sivas'ta hissedildi. Kayseri Valisi Şehmus Günaydın ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç da sabah saatlerinde ilçeye gelerek incelemelerde bulundu. Burada esnafları ziyaret eden Günaydın ve Büyükkılıç geçmiş olsun dileklerini iletti.
Tabii öncelikle bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyoruz. Depremin meydana geldiği andan itibaren gerek AFAD ekiplerimiz, gerek jandarmamız, emniyetimiz, belediye ekiplerimiz bunların tamamı sahadaydı. Vatandaşlarımızın şu ana kadar ilgili kurumlara ilettiği herhangi bir olumsuzluk yok.
Sarıoğlan'ımıza, Akkışla'mıza bölge itibariyle geçmiş olsun diyoruz. Hatta işin içerisine biz Gemerek'e de dahil ediyoruz. Biz birbirimizden ayırmaz parçalarız. Bu bölgede olan 4.6 gece 03.02'de olan bir deprem söz konusu. Çok şükür burada hakikaten ekiplerimiz, AFAD'ımız, itfaiyemiz, belediyemizin ekipleri, muhtarlarla sürekli irtibat hali, tespit edilen herhangi bir hasar söz konusu değil. Çok şükür can kaybı.